Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hiçbir şeyiniz olmasa bile yarım saatte 250 bin dolar kasma taktiği göstereceğim ama taktiğimize geçmeden önce halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aklınıza da herhangi bir şey takılırsa aşağı yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bu videomuzda 100 beğeni geçerse çok ama çok güzel olur. Eğer ki tek kişilik araba kopyalama yapmak istiyorsanız da bundan bir önceki videoma bakaraktan da araba kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Bu videom sadece hiçbir şey olmayanlar için bir video. Çok kolay bir şekilde hem kendimize tek atan bir balta alacağız. Efsane bir balta görev yapacağız daha doğrusu. Hem 5 tane görev yapacağız. Bir tane balta gibi bir şey alacağız arkadaşlar ve onun görevini yaptığımız zaman da bize 250 bin dolar gelecek. Ortalama olarak bir yarım saat veya da bir 20 dakika sürebilir arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağım diyeceksiniz. Öncelikle yapacağımız şey şu. Telefonumuzu açıyoruz. Telefonda Maude isimli bir tane ablamız bize habire mesaj atıyordur. İlla ki bu da sizin dikkatinizi çekmiştir. Bu ne demişsinizdir illa ki. Bu Maude'nin mesajına tıkladığınız zaman arkadaşlar şu şekilde bir tıklıyorsunuz. Böyle bir aşağı yukarıya geçiyorsunuz. Tamam mı? Burada diyor ki sana bir görev vereceğim diyor. Eğer ki benim yaptığım görevleri tamamlarsan sana hediye olarak bir adet bir şey vereceğim diyor. Bunun görevi 5 tane arkadaşlar. 5 tane bize adam söyleyecek. Bu adamların 5'ini de vurduktan sonra veyahut da bu Maude'nin eline teslim ettikten sonra bize ödülünü verecek. Ödülünü verdikten sonra da o silahla, o baltayla 25 tane adam vurduktan sonra, bu adam dediğim online karakter de olabilir veyahut da dışarıdaki NPC'ler de olabilir. Yani NPC dediğimde dışarıda yürüyen botlar var ya, onlar da olabilir arkadaşlar. Şimdi bu mesajı açtıktan sonra kapatıyorsunuz. Burada arkadaşlar bize mail atması lazım Maude'nin. Bu Maude'nin maili birazcık 1-2 dakika sonra gelir arkadaşlar. Bu Maude direkt online'a girdiğiniz gibi size mesaj atmaz. Birazcık bunun gelmesi için bir 10-15 dakika beklemeniz lazım. Mail için de aynı şey değil. Maili 2-3 dakika sonra atacaktır arkadaşlar. Burada mail geldiği zaman maile tıklayacağız ve de oradan bize nereye gideceğimize dair checkpoint çıkacak ve biz de oraya doğru gideceğiz. Oraya doğru motorumuzu veyahut da arabamızla doğru gideceğiz. Oradaki adamı bulacağız. Cezasını keseceğiz ve bize oradan da 5000 kağıt dolar verecek. Onu yaptıktan sonra da bize görevimizi tamamlayacağız arkadaşlar ve 250.000 dolarımızı da alacağız. Şimdi ben burada mailimin gelmesini bekliyorum. Şöyle bakalım, telefondan maillere gelelim. Warstock mail atmış. Bir de onun altındaki de yanlış hatırlamıyorsam şu Red Dead Redemption 2 için Deagle Onun için bir mail galiba arkadaşlar. Ben buraları büyük ihtimal hızlandırabilirim. Çünkü mailin gelmesini beklemek istemiyorum videoda. Direkt mailin geldiği zamana doğru geçelim arkadaşlar. Ben buraları hatta kesiyorum. Evet arkadaşlar, karakterim değişti fark ettiyseniz. Çünkü ben bunu ilk baş kadın karakterimde yapmıştım ama kadın karakterimde yaptığım zaman videoyu kaydetmediğim için kendi ana hesabıma geçtim şimdi. Görmüş olduğunuz gibi mail geldi arkadaşlar. Böyle uzun bir mail geliyor. Maile tıkladığınız zaman nereye gideceğinize ait checkpoint çıkıyor. Burayı işaretliyorsunuz arkadaşlar ve gidiyorsunuz. Ben şimdi buradan direkt gideceğim. Ha, bu demek olmuyor ki hepimizin gideceği yer orası olacak diye arkadaşlar. Hepinizin gideceği yer farklı şekillerde olabilir. Mesela kadın karakterde yaptığım zaman hiç buralara gelmedim. Çünkü farklı checkpointlerde çıkıyor. Yani kimisinde buraya geliyor, kimisinde direkt sahile gidiyor. Benden uzak seferler çıktı arkadaşlar. Bunu yaparken şunu da size tavsiye ediyorum. Telefondan hiç böyle bakmanıza aslında gerek yok. Kim bu adam, kim bu adam diye. Kafanıza bir adet termal kask takın arkadaşlar. Termal kaskı aktif edin. Zaten görmüş olduğunuz gibi olan insanlar burada. Yani gidip de şu sarı noktanın içinde aramak yerine direkt görmüş olduğunuz gibi insanlara bakaraktan da bulabiliyorum. Buradan direkt kaskımı aktif edeceğim. Yani kapatacağım. Burada adam beni dövüyor, az daha öleceğim. Burada adamı öldürdükten sonra bize bir 5000 kağıt gelecek arkadaşlar. Bu adamı öldürmeyip de ellerini kaldırdığı zaman arabanızı atlatıp bunu Maude'nin yanına da getirebilirsiniz. O zaman 10.000 dolar alıyorsunuz ama Maude'nin evi de uzak olduğundan dolayı gereksiz arkadaşlar. Benim bu ilk görevim değil, bu üçüncü görevimde. Ben ilk iki görevinin bir şeyini kestim video fazla uzamasın diye. Şimdi bana dördüncü mail geldi arkadaşlar. Direkt maile bakıyorum. Kimi bu sefer keseceğiz? Bu sefer de bu adamı keseceğiz arkadaşlar. Hatta bu son adam bile olabilir yanlış hatırlamıyorsam eğer ki. Şimdi direkt bu adamın yanına doğru gideceğim. Bu adam neredeymiş? Bak mesela bu sefer yakın. 20 tane toplamda adam var. Rastgele size 5 tanesini veriyor arkadaşlar. Yani bizim halletmemiz gereken adam sayısı 5 tane. 5 tane hallettikten sonra bize ödülünü veriyor oyun. Ben direkt burada tekrardan kaskımı aktif ediyorum. Buradan kaska geldiğiniz zaman, kareye bastığınız zaman termal kaskınız aktif oluyor arkadaşlar. Bak direkt adamı buldum mesela ama bu değil. Bu şekilde bakıyorum. Zaten bak önümde hiç adam yok. Yani geziyorum, adam termal kamerada kırmızı gördüğüm gibi direkt bakacağım arkadaşlar. Burada sağıma soluma bakınıyorum nerede diye. Tabii ki de burada benim gibi FPS'te geçmeyin. Kendi TPS modunda oynarsanız çok daha büyük bir çevre göreceğinizden dolayı daha çok bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada adamı arıyorum. Tabii ki de bu video hızlandırılmış bir video. Burada adamı arıyorum. Adam bulduğum gibi onu da öldüreceğim. Eğer ki öldürmeyip de adamın yanına, Maude'nin yanına getirirseniz size 10.000 dolar verecektir. Tabii ki de bu da şey meselesi yani.
Zevk meselesi. Gidip de daha fazla para kasmak istiyorsanız adamı öldürmeyip malın yanına da getirebilirsiniz. O zaman alacağınız para 50.000 olur. Ben öldürerek 25.000 dolar almayı tercih ediyorum. Daha kısa olacak çünkü diğer türlü her türlü 250.000 dolar alacağım. Tabii ki de siz adamı öldürmeyip de malın yanına götürürseniz ne olacak? 250.000 dolar zaten baltanın görevini yaptığımız zaman gelecek. Bu görevleri de yaptığınız zaman da toplam 300.000 dolar kazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bu adamı arıyorum. En çok bu adamla zorlandım vallahi. Nerede bu, nerede bu diye arıyorum. Buraya sinmiş adam. Burada <laughs> çiçeklerle oynuyor. Buna bir inceledim önce bir. Kaskımı bir aktif etmedim. Adam çömmüş buraya çiçekleri falan suluyor. Baksana bir şeyler falan yapıyor. Kokain mi ekiyor acaba? Bunu da katlettikten sonra arkadaşlar Bounty complete diyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bounty bitti. Büyük ihtimal şimdi bir tane daha gelecek. Burada FBI'yi arıyorum. Direkt şey olsun diye. Peşimdeki FBI'ler gitsin diye Lester'ı arıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben 3 tanesini kesmişim. 2 tane yaptıktan sonra ben de direkt geldi. Siz 5 tane yapacaksınız. Ben bu video kısa olsun diye 2 tanesini koymuşum. Direkt buradan arkadaşlar yardıra yardıra hediyemizin yanına doğru gidiyoruz. Tabii ki de bu hediyenin checkpoint'i de farklı konumlarda olabiliyor. Çünkü diğer kadın karakterim de farklı noktadaydı arkadaşlar. Hediyemin yanına geldiğim zaman da bir kutunun içinden çok güzel bir balta çıkacak. O balta adamın canı full olsa bile tek atıyor arkadaşlar. Efsane bir balta. Direkt şuranın içinde. Direkt buradan girelim. Sağ köşede bekliyor bizi. Sağ D-pad'e basıyorum. Kutuyu açıyorum. Abi efsane God of War'daki şeylere benziyor. Aynı God of War'daki baltaya benziyor arkadaşlar. Çok sağlam bir balta. Yani online karakterdeki adama bile canı full olsa bile tek atıyor arkadaşlar. Denedim bunu. Canı full olsun yarım olsun işlemiyor. Yanına gidip bir savurdum bu baltayı, headshot'ı yiyor arkadaşlar. Burada zaten bir baltalara doğru, <laughs> pardon, odunlara doğru vuruyorum. Odunlar bile dağılıyor. Balta çok güçlü arkadaşlar. Yani en iyi oyundaki balta olabilir. Buradan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şuradan sol üstten de gördüğünüz gibi 25 tane adam öldürmeniz lazım diyor. 25 tane adamı nereden bulacağım diyeceksiniz. Tabii ki de sahilde bol arkadaşlar bu 25 tane adam. Görmüş olduğunuz gibi adamı öldürdükten sonra bir Trevor'ın delirme şekli vardı yani Trevor'ın özel gücü. Onun gibi arkadaşlar ekranım bir sararıyor. Ve adamı öldürmeye devam edersem o özellik devam ediyor arkadaşlar. Ne özelliği tam çözemedim. Bazen oluyor bazen olmuyor. Değişik bir özellik. Burada 25 tane adam katlettikten sonra bize tam tamına 250 bin dolar veriyor. Ve toplamda da 275 bin dolar kasmış oluyorum arkadaşlar. Nasıl? Güzel mi diyeceksiniz? Yeni başladıysanız ve hiçbir şeyiniz yoksa efsane bir taktik arkadaşlar. Az önce de fena baltayı savurdu adam. Baltayla koşarken adamlara zor vuruyorum ya. Buradan bununla vuruyorum bak mesela tekrardan bir Trevor'ın şeyi oldu gibi ama silahı bıraktığım zaman arkadaşlar o özellik geçiyor. Adam vurmaya devam edersem o özellik duruyor. Burada beni FBI'ye öldürecek. Evet öldürdü.
Doğalım be. Direkt abi. Tüm herkesi vurun abi bununla. 25 tane adam katledeceksiniz. NPC yere halledin burada. Tabi adamlar da korkuyor bizde o baltayı görünce. Koş Allah koş Allah. Uha. Bak nasıl kaçıyor, bak nasıl kaçıyor. Yakalayamıyorum da ya. Bunu da hallettik. Bir beşer beşer veya da onar onar şey de yazıyor. Sol map'in üstünde yazıyor arkadaşlar. Kaç tane adam öldürmeniz gerektiği yazıyor. Benim büyük ihtimal şu an çok az kaldı. Bak orada aktivite oldu tekrardan özellik. Her adam öldürdüğünüz zaman o özellik artıyor arkadaşlar. O özellik bitmiyor. O özelliğin ne olduğunu tam olarak çözemedim. Ama her türlü tek atıyor. O özellik olsa da oluyor, olmasa da oluyor. Direkt buradan buraya bağlanıyorum. Yağmur yağıyor diyor. Burada fazla kişi yok arkadaşlar ama normalde burası çok kalabalık olur güneşli bir gündeyseniz oyunda. Buradan da adamları öldürdüğünüz zaman kaç tane kalmış? 5 tane kalmış. 5'ini de öldürdükten sonra arkadaşlar tam tamına 250 bin dolar gelecek bana ve paramı almış olacağım. Hem bu baltayla sahip olacağım. Baltanın adı Stone Hatchet mıdır? <laughs> Öyle bir şey arkadaşlar. Balta şekli de çok güzel ve oyunda kimsede olmayan bir balta. Siz de yapın, sizde de olsun. Hem adamlara tek atıyorsunuz hem de üstüne üstlük 275 bin veya 300 bin dolar kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Adamlar nasıl kaçıyor ya abi, aranızdan 2-3 kişi öldürelim ya. Bak teyzeyi görüyor musun? Gel beni vur oğlum diyor. Yine özellik geldi. Tam Trevor'ın özelliği ya. Tam o da turuncu oluyordu. Bu da turuncu. Kaç kişi kaldı acaba? Ya 2 kişi kaldı ya 3 kişi kaldı. Buradan koştur koştur gidiyorum. Bak göreceksiniz şu sol taraftaki siyah adam az sonra kendisini atacak bak. Bak gidiyor. <laughs> Buradan aşağıya atlıyor ama ölmüyor oradan aşağı atladığı zaman. <laughs> Abi neden kendini atıyorsun? Gel kafana vurayım, bir şey olmaz. Bak burada da ben vuramıyorum. Adam kaçıyor, adam öldüremiyorum o adamı. Bakayım öldürecek miyim? Ben sonradan seslendiriyorum tabii bu videoyu. Daha kısa olsun diye. Normalde yarım saat falan sürdü arkadaşlar benim de ama yani yarım saatte fazla bir şey yapmıyorsunuz. Siz de yapmanızı tavsiye ederim. Hiçbir şeyiniz yoktu. Çok ama çok güzel bir taktik arkadaşlar. Bir kereliğe mahsus yapın. 275 bin veyahut da 300 bin alın. Görmüş olduğunuz gibi 250 bin aldım. Adamları öldürdüğüm için de oradan 25 bin, 25 bin geldi ve toplamda 275 bin kastım arkadaşlar. Bu videomuzu buraya kadar olsun. Hadi bay bay, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.